Beşiktaş ve Dark Passage arasında gerçekleşen Türkiye Büyük Finali'nin en iyi beş oyunuyla karşınızdayız. Listenin beşinci sırasında Dark Passage ilk maçı bitirmeye giderken Beşiktaş oyuncularına odaklanan nişancı Zeitnot, Vayne mekaniklerini başarıyla sergiliyor.
Orada kuleleri al.
Kullanıyor. Zhonya açıldı.
Zhonya açıldı.
Elwind canı çok az. Kulelerde vurmaya devam ediyor. Rydle girdi şimdi araya. Zeitnot içeri full. Crystal geliyor oraya. Dumble düştü. Everiyor aradan birileri çıkarmaya çalışıyor ama yetişemiyor. Zeitnot evine vurmaya başladı. Zhonya. Nardeus hasarı yeterli olmuyor. Dark Passage.
Ve düşmedi Zeyton.
Son anda. Son anda.
Zeyton düşmüyor.
Son anda alıyor acaba maçı bakıyoruz.
Ve Nexus düşüyor.
Nexus düştü.
Dark Passage.
Dark Passage. İlk maçı kazanan ekip oluyor böylece.
Rydle'ın mükemmel bir tahminle Taiki'nin kaçacağı yere gönderdiği ölüm cezası kendine dördüncü sırada yer buluyor.
Bir de kule düştü. Mavi kule bu arada düştü. Oo, tutmayı başardı Rydle.
Oo!
Rydle, sen neler yapıyorsun?
Üçüncü sırada Zeitnot yine sahnede. Avenue ve Taiki'ye karşı bire iki kalan oyuncu hem ultisini hem de sıçrasını muhteşem kullanıyor ve bu pozisyondan skor çıkartmayı başarıyor.
Sarı kartı seçti şimdi Zeitnot üzerine gidiyor. Yakaladılar. Çok yüksek bir hasar aldı Zeitnot.
Yalnız Zeyton sonunda.
Zeitnot. Sen dedi beni oyunun otuz sekizinci dakikasında ne sandın? Vayne oynuyorum ben dedi.
İkinci sıra T B F'nin en değerli oyuncusu Naru'nun. Yetenek atışlarını olabilecek en iyi şekilde kullanarak Ezreal'ın potansiyelini başarıyla vadiye yansıtıyor.
Ultisi geldi, deneyecek mi?
Geliyor mu? Geliyor mu? Taiki'nin canı çok az.
Deneyecek.
Nardeus sonra şifayı kullanmak zorunda kaldı. Şimdi ulti geliyor. Taiki! Taiki canı çok az.
Düşmek üzere ve düştü.
Orada kaçabiliyor mu? Hayır. Şimdi Nardeus orada sıçramasını kullanıyor.
Naru tek kişilik ordu rakiplerin üzerine gidiyor.
Naru, ben bu oyunu taşırım mı diyecek.
Yine bir tane daha vurdu. Son bir W.
Ben orta koridordan geliyorum.
Ötüs akışı gelecek mi? Ve orada gelmedi. Son bir tane daha düşme geldi. Skor geldi.
Finalin en iyi hareketi Beşiktaş'tan. Naru'nun sihir geçişine inanılmaz bir refleksle cevap veren Taiki, takımının oldukça önemli bir skor almasını sağlıyor.
Görünürde yokken böyle bir hata yapması beni şaşırttı. Ve ooo!
Sıçrayıp yakalıyor ama üzerine karanlık esaret kaçıyor.
Aldılar mı ve aldılar.
Naru sıçradı ama yeterli olmuyor.
Skoru aldılar.
Sıçradı ama yeterli olmuyor.
Twisted Fates'ten bu skorda.